Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maden kırıp tavşana götüreceğiz. Ay. Ay. Çıkamadım. Ee, çıkmadı bir şey. Neyse, denemeye devam. Pes etmek yok. En üstten kıracağım. İnşallah çıkar. Hah, çıktı bak. Çok şükür. Ay, niye hala dans ediyorum? Şimdi uçağımıza binelim. Ay'a gidelim. Ay çok da uzak değil bize. Bence. Gidenizi. Baksanıza. Yani. Yani uçağı olmayan, yani böyle uçan bir aracı olmayan nasıl gider bilmiyorum. Uçak, helikopter falan lazım yani. Benim iki tane var ama bunu daha çok seviyorum. Diğeri düzgün gitmiyor. Heh. Geldik. Ay da büzüş büzüş ya. Baksana çok uzak görünmüyor bence. Şimdi alalım bakalım. Blizzard mutasyonu almak için iki pil topla. E tamam, bende vardı zaten bir tane bundan. Ben video çekmeden gitmiştim. Evet tamam. Aldık. Uy! Gidiyoruz. Yani ölüyoruz. Ölmüyoruz. Ha. Şimdi gidelim bakalım. Pet binek yapabilecek miyiz acaba? Hı, tamam. Deneyelim. Mutasyonu çok merak ediyorum. Düt düt düt. Bakın. Aa, nasıl bir tane var ya? Bir dakika. Ama bende vardı.
Nasıl yani? Ama bende vardı o. Ya ben bir keresinde almıştım gerçekten. Neyse. Beşinci seviye petimiz var mı ona bakalım. Sultan papağanı var. Ama başka bir şey bakmak istiyorum. Ya da büyüdüm. Efsanevilere bakayım. Hmm. Çok da bir şey yok ama ben şimdi normal pille e, Sultan papağanını binek yapacağım. Ha, üç tane doğru. <laughs> Beş tanesini birleştirmeye çalıştım. Ne çıkacak acaba merak ettim. Yani bir zahmet merak edeyim. Ha. Tamam, neyse, güzel. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.